Eval nokta com nokta tr.
He?
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Ama sakin sakin.
Doldur, bağla, bırak, çöpü Koroplast'la. Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir. Çöpü Koroplast'la. Koroplast, Türkiye'nin bir numarası. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları, kirişleri hiçbir şey olmaz. Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Ben.
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
O oyuncudaki şeyleri bana yaptırırlar.
İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Ondan isteyeyim ben. O yakalıktan isteyeyim.
Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap.
Gördün mü?
Oh, dünya varmış.
Bak bak gördün mü? Abo, gördün mü benim istediğimi? Ay o bir de var isteyeyim. Bir, bir sırayı
Hacının şalgamı.
Ne yapayım?
İçen bilir.
O bir sırayı komple isteyeyim. Bilmiyorum abi.